Benim adım Samet Türk Güzeli. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Adı da Pixel Gun üç D. Bir defa oynamıştım. Oynamaya karar verdim ama bir yanlış tuşa basarak silindi ama yine geri başladık. Ama çok güzel oldu. Yeni silahlarımız, çok güzel silahlarımız oldu. Ve biraz ara kesip olmasına bekleyeceğiz. Ve oyuna geri geldik. Ee, bu güzel sevdiğim bir oyun. Zombi yapacağız. Kumpanya yapacağız. Onda zombi zombi çok şey var. Çok tanınmadık zombiler var ama yine de. Birinci levelden başlayacağız. Oyuna geçiyoruz. Şimdi böyle ne para kazanman için zombiler öldürmen gerek. Ne varsa öldürmen gerek. Şimdi biraz açılmasını bekleyelim. Ve oyun başladı. Gidip hemen bazı zombileri öldürebiliriz. Ve şimdi öldürüyoruz. Foxy'nin bir tane hayvan. Adı Foxy ama yine de çok güzel yardımcı oluyor. Hemen bunu koyalım, biraz öldürsün. Biz şarj olana kadar. Çok güzel gidiyoruz. Burada bir tane kafasız zombi var. Komikli olabilir ama. Ve çok güzel tanımadık zombi işte. Ve birinci leveli geçiyoruz. İki dakikalık ara keseceğiz. Ve oyuna geri geldik. Yine oynayacağız. Bir tane daha oynayacağız. İkinci level oynayacağız. Ve bir bu fotoğrafların geçene kadar durduruyorum. Ve, ve oyuna girdik. Ee, yine oynayacağız. Ve oyuna geri döndük. Ve savaşıyoruz yine. Bir iki dakikalık ara veriyorum.